Ya Songül kesin saçım başım yolacak şimdi. Bugün beni bir dövmediği kaldı zaten. Hava da çok soğuk. Dışarıda kalırsam geberirim. Ay. Songül serttir ama merhametlidir. Acır bana. Başka çarem yok. Şansımı deneyeyim en iyisi. Evet. Hadi Meral.
Meral, ne işin var ya burada?
Songül, gidecek başka yerim yok. Neriman Hanım beni yurda almadı. Ve otele gidecek param da yok. Senden başka arkadaşım da yok benim.
Daha önce düşünecektim Meral. Kardeşime kazık atan birini evime alamam.
Ya Songül, ne olur beni sokakta bırakma. Ya son bir kez iyilik yap bana. Bu geceyi burada geçireyim. Yarın başımın çaresine bakarım.
Hiçbir iyiliği hak etmiyorsun.
Songül ne oluyor? Ne işin var kızım senin burada? Zaten hamile hamile yeteri kadar strese sokmuşsun karımı.
Tek iyi arkadaşı benmişim. Gidecek başka yeri yokmuş da.
Ya Songül özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim. Ne olur kızma bana.
Meral benden özür dileme. Sana çok kızgınım. Lütfen git ya. Daha ağır şeyler söylemek istemiyorum.